Sevgili gençler, kıymetli öğrenciler, bir mantık dersi videosunda tekrar beraberiz. Bu videomuzun konusu 2 veya 3 bölümden olmasını düşündüğüm bu videonun konusu mantığın uygulama alanları. Hemen size şöyle bir konu haritası çıkardım. Bu konuda hangi başlıkları ele alacağız, hangi başlıklar altında daha doğrusu konumuzu işleyeceğiz. Önce bir karışıklığa mahal vermemek için, yer vermemek için bu konu haritasını sizinle paylaşayım istiyorum. Bu yeni konumuz, bu videodaki yeni konumuz mantığın uygulama alanlarıdır. Mantığın uygulama alanlarını biz 4 başlık halinde işleyeceğiz, inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi mantık ve pratik yaşam. Bunu 4'e ayıracağız. Bunlardan birincisi eleştirel düşünme, ikincisi tartışma, üçüncüsü akılcı tartışma, dördüncüsü tartışma mantığı. İkinci konu başlığımız mantık ve teknik. Üçüncü konu başlığımız mantık ve bilim. İki önemli başlığa alt dala ayrılıyor. Mantık ve matematik, mantık ve doğa bilimleri. Son konu başlığımız mantık ve felsefe ya da mantık ve felsefe ilişkisi. Haydi bakalım konularımızı işlemeye devam edelim. Evet sevgili öğrencilerim, konumuzu işlemeye başlıyoruz. Ve hatırlayacaksınız, az önce sizlere söyledim. Konumuz mantığın uygulama alanlarıdır. Bol yazılı, bol cümleli, bol tanımlı bir konudur. Ben size zaman zaman uyararak burası çok önemli diyeceğim. Bazı bölümlere sahip olan bir konudur. Benim sizleri zaman zaman uyaracağım bir konudur. Evet, zaman kaybetmeden konumuza devam edelim. Mantığın uygulama alanlarından birincisi mantık ve pratik yaşamdır. Şimdi pratik yaşam ve mantık deyince aklımıza hemen doğru düşünme gelecek. Mantık bizi yanlış bilgilerden kurtarmak ve doğru düşünmeye ulaştırmak isteyen bir bilgi türüydü. Dolayısıyla günlük hayatta bu gerekliliğin bir takım yolları ve dolayısıyla mantığın günlük yaşamda bazı uygulamaları vardır. Mantığın pratik yaşamdaki uygulamalarından birincisi eleştirel düşünmedir. Eleştirel düşünmeyi ya da eleştiri sözcüğünü çok duyuyoruz. Fakat yanlış kullandığımız kesin. Evet, eleştirel düşünme ya da eleştirinin doğru tanımını, doğru boyutunu şimdi göreceğiz. Eleştirel düşünme demek doğru bilgiye ulaşmak için Bir kişinin, bir insanın kendisinin ve başkalarının öne sürdüğü önermeleri hemen ve peşinen doğru kabul etmeden her yönüyle araştırma, bir konuda bilgiye ulaşırken, görüş bildirirken, fikir sahibi olurken tarafsız olma, yansız olma, objektif olma ve yanlışları terk etmektir. Bu yanlışlar size ait olabilir. Bu konuda kompleks yapmadan, gocunmadan bir yanlışınız, bir yanlış düşünceniz, fikriniz olduğunu fark ettiğinizde onu terk etmek eleştirel düşünmeye girer. Yani kendi kendinizi de eleştirmiş oluyorsunuz. Eleştiri demek bir konuyu tek yönlü olarak sadece olumsuz yanlarıyla ele almak ve onu yerden yere vurmak demek değildir. Eleştirmek demek bir konunun hem olumlu hem de olumsuz yönlerini tarafsız olarak ele almak, ön yargılardan kurtulmak, konuyu her yönüyle değerlendirmek, duygu, kişisellik ve ön yargılardan uzak durmak, akıl ilkelerine ve bilimsel yönteme yaslanmak, dayanmaktır. Evet, eleştirel düşünmeyi bu şekilde tanımlayabiliriz. Eleştirel düşünmeden doğan bir pratik uygulama, bir pratik aktivite ise tartışmadır. Tartışma yine bizde sokak kavgası, ağız dalaşı, ağız kavgası gibi algılanmaktadır. Ama tam yani genellikle böyle algılanmasına rağmen bunun tam tersidir, bunun tam zıttıdır. Tartışma demek iki veya daha fazla kişinin bir konudaki farklı görüşleri savunması, görüşlerini, iddialarını yine akıl ve mantıkla, analitik ve bilimsel düşünceyle ispat edip karşılarındakine de bunu anlatmaya çalışmasıdır. Tekrar ediyorum, tartışma, kavga veya yüksek sesle karşısındakini bastırma, karşısındakine galip gelme demek değildir. Evet, tartışmaya bir örnek verelim ki bu örneğimiz yine akılcı tartışmaya da örnek olacak, örnek teşkil edecek. Son günlerin malum bir numaralı konusu işte şu an içinde bulunduğumuz bir pandemi, yani bir küresel salgın. Şimdi televizyon kanallarında bu konuyla ilgili kendi görüşlerini bildiren pek çok uzman, pek çok bilim adamıyla karşılaşıyoruz. Şimdi tartışılan konulardan birisi şu: pandemiden korunmak için hastalığın yayılmasını, insandan insana bulaşmasını engellemek için maske takılmalı mı, takılmamalı mı? Şimdi bu konu uzmanlarca her yönüyle televizyonlarda her akşam tartışılıyor, benim takip ettiğim kadarıyla. Şimdi bazı uzmanlar diyorlar ki maske takılmamalıdır. Bunun bazı sebepleri vardır. Örneğin Maske takarsak ihtiyacı olan ve asıl korunması gereken sağlık çalışanlarına yeterli miktarda maske temin edemeyiz. İkincisi, insanlar, hasta olan insanlar, damlacıklarında virüs bulunan insanlar bunları maskeye bulaştırıp maskeleri gelişigüzel sağa sola atabilirler. Bunlar yine bir tehlike oluşturabilir. Üçüncüsü maskenin yanlış kullanımı. Örneğin çok uzun süreyle maske kullanmak, 7-8 saat boyunca maske takmak, maskeyi iyice virütik bir ortam haline, bir habitat haline dönüştürüp bunun yine sağlıksız koşullarda takılması, çıkarılması, çevreye atılmasının getireceği zararlar, yine insanların maskeye güvenip tedbirsiz davranmaları gibi bazı hususları dile getirdiler ve dediler ki sağlıklı insanların maske takmasına gerek yok. Bazı bilim adamları ise dediler ki herkes maske takmalıdır. Çünkü bazı insanlar hastalığı taşımalarına rağmen hiç semptom göstermemektedirler. Ve biz tespit edemediğimiz, semptom göstermediği için hastaneye gidip test yapılmayan bu hastaların başkalarına da hastalığı bulaştırmaması için, insanların birbirine hastalığı yaymaması için herkesi hasta kabul edip herkesin maske takmasını istiyoruz. Ve bu görüş daha mantıklı geldi, daha mantıklı olduğu düşünüldü ve devletimiz biliyorsunuz maske takmayı zorunlu hale getirdi. İşte doğru sonuca ulaşmanın asıl amaç olduğu ve yanlışların terk edildiği, neticede pratik, işe yarar, olumlu bir sonuca ulaşılan bu tip tartışmalara biz akılcı tartışma diyoruz. Bu bir tartışmadır ama bir akılcı tartışmadır. Akılcı tartışma akıl ilkelerine, bilime ve doğal olarak mantıklı düşünmeye, mantığa dayalı tartışmacıların birbirini yenmek yerine, birbirine üstün gelip egolarını tatmin etmek yerine doğru bilgiye ulaşmayı hedeflediği bir tartışma türüdür. Akılcı tartışmalarda yanlışlar terk edilir ve herkes doğruyu kabul ettiğini ilan eder, beyan eder. Evet, bu tartışma konusundan biz tartışma mantığını türetmişiz, üretmişiz. Tartışma mantığı, mantığın eleştirel düşünme ve tartışmaya uygulanmasıdır. Tartışma mantığında önemli olan husus, tartışma esnasında uygun sorular sorulmalıdır ve bu sorulara akla, bilime, mantığa uygun cevaplar verilmelidir. Mümkünse bilimsel ispatlar, bilimsel deliller kullanılmalıdır diyoruz.
Evet sevgili gençler, süremiz ilerliyor. Dolayısıyla bu birinci video olacak gibi gözüken videomuzun son konusu olarak mantık ve teknik konusunu işleyelim. Şimdi mantığın bize pratik hayatta çok çok önemli bir kazanımı olmuştur. Matematikçiler ve sembolik mantıkçılar devreler mantığını icat etmişlerdir ve devreler mantığı sayesinde biz elektronik devreler kurabiliyoruz ve bulanık mantık sayesinde ise teknolojik sistemlerin akıllı ya da bugünkü moda deyimiyle yapay zekaya sahip teknolojik sistemlerin kurulmasını ve bilgisayar programlarının algoritmasının gerçekleşmesini sağlıyoruz. Evet, teknik konusunda mantık demek ki bize devreler mantığı sayesinde elektronik devrelerin kurulmasını sağlıyor ve bu sayede biz evlerimizdeki çeşitli elektrikli araçları çalıştırmayı, onları programlamayı başarıyoruz. Örneğin bir fırının kaç derecede ısıtacağını, kaç dakika çalışacağını belirleyebiliyoruz bu sayede, devreler sayesinde. Yine bulanık mantık sayesinde de akıllı sistemler kurabiliyoruz. Akıllı mantık, akıllı teknolojik sistemlerin kurulmasında kullanılan bulanık mantığın mucidi, icat edicisi ünlü Azeri matematikçi Lütfi Askerzade'dir. Biz devreler mantığı ve bulanık mantık ile teknolojik alanda örneğin akıllı asansörler yapabiliyoruz. Daha doğrusu asansörlerin hareketini programlayabiliyoruz. Işıklı trafik cihazlarını kavşaklarda bulunan hangi tarafın durup hangi tarafın geçeceğini söyleyen kırmızı, sarı ve yeşil ışıktan oluşan ışıklı trafik cihazlarının trafiği düzenlemesi için belirli bir düzenle çalışmasını, yine aynı hat üzerinde ilerlemek zorunda olan karşılıklı gidip gelen tren ya da metro vagonlarının çarpışmalarını önlemek için sinyalizasyon programları hazırlanması, uyduların çalışması, bütün cep telefonları ve bilgisayar gibi yazılım gerektiren cihazların çalışması, yine fabrikalardaki robotik üretim sistemlerinin kurulması ve bütün akıllı cihazların çalışır hale gelmesi devreler mantığı ve sembolik, düzeltiyorum, bulanık mantık sayesinde mümkündür. Bunun daha detaylı açıklaması mühendisliğe girer. Çok daha karmaşık ve bizi aşan bir konudur. Dolayısıyla mantık ve teknik konusunu burada bırakıyoruz. Bu birinci videonun sonunda sizlere hoşça kalın diyorum. Yine mantığın uygulama alanları konusuna devam eden videomuzda karşınızda olacağım. Şimdilik tekrar hoşça kalın.